Merhaba dostlar, indirimde olan 7 oyun ile tekrardan beraberiz. İlk oyunumuz Los Angeles Noire, sanırım doğru okudum. 1940 yılında Amerika'da LAPD bürosunda görev yapmaktayız. İkinci oyunumuz Die Young. Bu oyun benim çok hoşuma gitti. Çünkü tutarlı bir hikayesi var. Konusu ise kısaca zengin bir ailenin ufak bir kızıyız. Ufak dediysem öyle çok da ufak değil. Bir tatile gidiyoruz fakat tatilde bir kaos oluyor ve birden hayatta kalma çabası içine giriyoruz. Üçüncü oyunumuz Niflheim. Bu oyunumuzda ise iki boyutlu bir oyun bizi karşılıyor. Oyunun amacı ise kendi bölgemizi geliştirip olabildiğince korunmak, hayatta kalmak, geliştirmek ve düşmanların canını okumak. Böyle geldik dördüncü oyunumuza, Potentia. Dördüncü oyunumuz Türk yapımı bir oyun. Türkçe dilde ise mevcut hem arayüzde hem seslendirmede hem de altyazıda. Grafikleri güzel olan bir oyun olduğunu düşünüyorum. Geldik listenin en tatlış oyununa, Crazy Grow. Beşinci oyunumuzu anlatırken gerçekten değişik bir oyun olduğunu söyleyeyim.